Aslında göz dendiği zaman çoğumuzun düştüğü bir yanılgı, gözü vücuttan bağımsız apayrı bir organ gibi düşünüyoruz, değerlendiriyoruz. Elbette göz görme e, fonksiyonu yerine getiren gerçekten özel bir organ. Fakat göz yanı sıra ağrı çekebilen, kanayabilen, yaşayan bir organ ve sistemik dolaşımla yakından ilintili. Bu şu anlama geliyor. Bazı sistemik enfeksiyonlar, alerjik reaksiyonlar, immün sistemle ilgili patolojiler, yanı sıra vücudun herhangi bir yerinde e, bulunan bir tümör, e, kana metastaz yaptığı zaman direkt göz içerisindeki çok ince kapiller damarlarda tutulup kendini buradan gösterebilir. Yani aslında göz muayenesi sadece göz için değil, vücuttaki sistematik, sistematik gelişebilecek bazı hastalıkların erken tanısı için de bir tabela gibi adeta bir uyarı sistemidir. Bu açıdan örneğin bize e, gelen çoğu hasta içerisinde sadece göz muayenesi sırasında edindiğimiz bir takım belirtilerle yola çıkarak, iz sürerek sistemik bir enfeksiyonun ya da sistemik bir problemin erken tanısını yapmamız mümkün. Bu açıdan değerlendirecek olursak gözü vücutta ayrı bir organ olarak değerlendirmemek ve sistematik hastalıkların göze yansıması açısından da önemli bulgular verebilecek bir organ olarak değerlendirmek çok daha sağlıklı olacaktır.